Bir yandan da Kadıköy'de taraftarlar yavaş yavaş stadı terk ediyor. Bu arada hoca gelince yine konuşacağız da bu benim, evet, Gökhan Hocam, sandalyemi bir değiştirelim arkadaşlar. İki takımı da yaramayan bir skor oldu.
Vallahi <clears throat> Ender'cim, iki maç önce Trabzonspor ilk mağlubiyetini aldığı zaman dedik ki bir kaybetme alışkanlığına girecek mi diye. Ama kaybederken bile kazandı. Rakipleri kazanamadı maçlarını. Bu haftaya geldik, Trabzon gene kazandı. Ama rakipleri kazanamama alışkanlığını sürdürmeye devam ediyor. Bu sonuçta haftanın kazanan ve kazananı Trabzon oluyor. İki maça, bugünkü maça gelirsek her iki takıma da yaramayan bir maç. Ama seyir zevki arasından fena değil bir maç. Temposu yüksekti bence. Ligimizin üstünde bir tempoydu. Maça gelecek olursak ilk yarı akılda kalan, benim aklımda kalan iki tane pozisyon var. Bir tanesi Fenerbahçe'nin penaltı pozisyonu. Bence çok tartışılacak, Erman abiye bayağı bir konuşulacak bir pozisyon. İkincisi de Vida'nın yaptığı hataydı ki yani bu ara büyük takımlarımızda defans oyuncularının yaptığı bireysel hatalar hakikaten sonuçlara damga vuruyor, iz bırakıyor. İkinci yarının hatırlanan 70'ten sonra oyun anlamında bir şey yoktu. İkinci yarı başlarken ilk yarı sahada olmayan Önder Hoca bence çok iyi bir değişiklik yaptı. Sahada varlığıyla yokluğu belli olmayan Can Boğazlarını çıkarıp Oğuzhan'ı oyuna alması Beşiktaş'ı biraz daha hareketlendirdi. 70'ten sonra da maalesef oyunumuz o kadar fazla durdu ki devamlı şekilde her şey...
Çok. Hoca da çok her şeye düdük çaldı ya. Yani biz burada maçtan önce konuştuğumuz şey işte hocam.
Evet.
Yani Fırat Hoca ile 2-2'den sonra dıt, dokundu dıt, dokundu dıt.
Keşke yani, hatta şöyle söyleyeyim, dakika 94 herhalde Fenerbahçe bir taç atışı kullanıyordu. Bir anda gene oyunu kesti. İlk defa haklı olarak kesti orada. Neden kesti? Fenerbahçe oyuncu değiştiriyordu bu sefer. <laughs> İrfan bile isyan etti. Yani maç 5 dakika uzamış. 94. dakika oyuncu değiştiriyorsunuz.
Çok enteresan.
Pereira'nın da ne düşündüğünü anlamak mümkün değil.
90 artı 2'de iki oyuncu değiştiriyorsun. Yani oyunu kesiyorsun. Fenerbahçeliler de diyor ki Ersin işte yavaşlatıyor oyunu, durdurmaya çalışıyor.
Tabii.
O yapmaya çalışıyor. Senin hocan 30 saniye çalıyor oyundan.
Ya İrfan'ın kendisi, yani tacı hızlı kullanacağım diyen İrfan'ın kendisi isyan etti artık. Yani 2 dakika kala madem oyuncu Valencia'yı falan oyunu alacaksın. 3 dakikada oyunu kurtaracak değil.
Zaten çok geç geldi hamleleri.
Tabii yani.
Şimdi daha detaylandıracağız da.
Şimdi Pereira'nın yaptığı ne düşündüğünü ben de merak ediyorum. Ama Önder Hoca açısından baktığın zaman Oğuzhan'ı alması, sonradan geçen hafta yaptığı değişikliklerle devam etti. Güveni alması Ve son 2 dakikada aynı Valencia gibi Gökhan'ın oyuna girmesi vardı. Maça bakacak olursak iki takım da iyi mücadele etti. Kaybetmek istemediler, kazanmak da istediler. Ama maçın hak edeni var mı? Bence yok. Yani maçın normal sonucu beraberlik. Her iki taraftan hangisi de kaybetse hak etmeden kazanmış olacaktı. Hak edilen bir sonuç ama iki tarafa da yaramayan bir sonuç.
Evet, evet. Bu arada az önce onu söyleyecektim. Sandalyemde hareket ettiremeyince sandalyeyi söyleyemedim. Şeyi gördüm ben sosyal medyada. Bir gelir misiniz arkadaşlar? Sosyal medyada işte hocanın ağzından iki nokta üst üste deyip Erman Hoca'nın ardından bir şeyler paylaşmışlar. Külliyen yalan o. Onunla ilgili hukuki işlemleri de hoca kendisi de yapar. Biz de kanal olarak yapacağız. Çünkü bakıyorum orada tribünde bizim aleyhimize tezahürata neden oluyor. Külliyen yalan, öyle bir şey söylenmedi. Onu söyleyeyim de. Onu yapanlar da o işleri ayaklarını denk alsınlar. Haklarında her türlü hukuki işlemi yapacağız. Onu söyleyeyim. Hoca geldiğinde de kendisi adına konuşur. Buyurun hocam. Şimdi yani bu tarz insanlarla, bu sosyal medya trolleriyle de uğraşma gibi bir dert var ama bazı siteler falan da yapıyor. Alıntılıyorlar sonra. Ama yani bir deli bir kuyuya bir taş atıyor. 40 akıllı çıkaramıyor.
Hoş olmayan şeyler maalesef.
Ya hocam sırf işleri manipülasyon.
Uğraşılmaması gereken ama uğraşılan işler.
Kafalarında bin tane tilki dolaşıyor. Neyi nasıl yapmak istediklerini bilemiyorum artık ama bir şeyleri karıştırmak isteyen çok sayıda insan var. Her şeyde, sporda, siyasette, ekonomide böyle araya böyle fitne atmaya çalışan, dikkatli olmak lazım. Ama onu yapanların da yanına kalmayacağı aşikar tabii. Hocam şimdi Fenerbahçe iki kez öne geçti. Beşiktaş iki kez yakaladı. Josef bugün çok hırslı, çok istekli oynadı ama onun da hakkını teslim edelim bu arada.
Yani Josef tek başına direndi hakikaten. Bakıyorsunuz bir penaltı golüyle mağlup duruma düşüyorsunuz. Josef oradan pozisyonu yaratıyor, vuruyor 1-1. Attı hele beraberlik golü, ikinci beraberlik golü. Rıdvan'ın ortası ve Josef'in kafası jeneriklik bir goldü. Çok güzel bir goldü. Onun yanında her tarafa ayak bastı. Ekstra bir mücadelesi vardı bugün. Yani kendini Fenerbahçe maçına karşı anormal şekilde iyi hazırlamış.
Evet.
Ekstra mücadele etmiş ve bunun sonucunu da iki tane güzel golle aldı.
Şimdi Rea Hocam da geldi bu arada. Onu da alacağız içeri. Kadıköy'den görüntüler. Bu arada maç özetinin yine dakikalar içinde burada olacağını, basın toplantılarının ve röportajlarında yine dakikalar içinde ekranınızda olacağını belirtelim. Rea Hocam da hemen ufak ufak devam edelim. Şimdi hocam Pereira'ya biraz <laughs> yine geldi döndü dolaştı konu ama
Hayret, nereden ki geldi?
nereden geldi değil mi? Ha, hiç de gelecek bir maç değil.
Hiç değil, hiç. Öyle bir şey halde yok.
Hoca dedi ki Gökhan Hoca, yani 2-2 oyunun, hani skor olarak demiyorum, oyunun karşılığıdır beraberlik. Ben öyle görüyorum dedi. Bilemiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bazı hamlelerde Vitor Pereira'nın geç kaldığını ya da hata yaptığını, çıkan kadro, değişen isimler, oyun şablonu, yani mesela golü yemeyi bekledi gibi geldi açıkçası. Ne düşünüyorsun?
Ya iki takım bir kere çıkan ilk 11'ine baktığımızda biz mesela nasıl bir referansla maçı seyrederiz? Şimdi iki takımın ilk 11'ine baktığımızda hem kaleciler hem de son mesela santraforlar dahil bütün bölgelerdeki oynayan oyuncu profilleri birbirine benzeyen değil mi? Şimdi Beşiktaş takımı 4-3 gibi dizildi. 3-4-2-1 gibi de işte dizilen bir Fenerbahçe var. Topla daha fazla işte oynayacak. Topu da Fenerbahçe zaten istediği o Beşiktaş'a bırakacak. Ve de Beşiktaş daha çok yerleşik savunmaya set hücumu yapacak. Böyle bir oyun oldu.
Evet.
Böyle beklersin. Yani biz maçtan önce böyle baktığımızda kadrolar geldiğinde ya şu oyuncu profillerinden ve Fenerbahçe oyuncu profillerinden bu çıkar. Şimdi Fenerbahçe'den aynı şekilde bahsettiğimizde Fenerbahçe burayı Koray bir çizersek bir de Zalai mesela 10. dakika falan zaten Novak'la aynı şekilde burada başlamasına rağmen buraya geldi. Şimdi burada komple bir altılı bir de kaleci Berk var. Berke var. Şurayı da aldığımızda Zayt'la şurayı da alalım. Yani şurada defansif bir oyuncularla oynuyor. Yani şimdi Pereira'ya korkak dediğimizde ya Pereira korkak olur mu falan deniyor. Şimdi bu başka nedir? 50 bine yakın taraftarla oynuyorsun. <laughs> Önlem alan tarafsın. Şimdi rakibi hataya zorlayan değil. Rakibi hataya zorlayan kim? Topa sahip olan. Topu bıraktığın Beşiktaş takımı ne yapıyor? Rakibi hataya zorluyor. Sen ne yapıyorsun? Rakip hata yaptığında ondan yararlanmaya çalışıyorsun.
Hatadan yararlanıp geçiş oyunuyla sonuç bulmaya çalışıyor.
Geçiş de değil bak.
Geçiş de değil tam, doğru.
Ender kontratak.
Tabii bir de uzun top falan atıyorsun böyle geriden.
Bak. Çok çok doğru. Aynen.